Arkadaşlar herkese yeni videodan merhaba. Pamuğa şeker gübresi atıyoruz. Arkadaşlar herkese yeni videodan merhaba. Pamuğa şeker gübresi atıyoruz. Yani azot ve kükürt içerisinde var. Ama biz genelde çiftçiler kendi aralarında işte şeker gübresi diyorlar. Pamuğa sulamadan önce gübremiz bu. Attığımız gübre. İlk sulama. Pamuk şu şekilde. Burası lazer ekili. Progen'in lazer çeşidi. Burası daha önce yonca tarlasıydı zaten. Yoncayı falan bozduk. Onun videosunu da üstte bir yere koyarım. Yonca bozum videosunu. Bu pamuk yeri hazırlığı olarak yapmıştık burayı da. Şimdi beşli Cansa ekim gübre makinemiz var. Onunla şeker gübresini atıyoruz. Bu gübrenin amacı toprağın mineral vitamin seviyesini dengelesin. Sulamada falan herhangi bir zarar vermesin. Su mesela kireçli olabilir. Kimisi mesela yer altından çekiyor. Onlar genelde kireçli su oluyor. Damlama sulamada falan. Onlar zarar vermesin diye gübre atılıyor. Bizimki zaten Asi Nehri'nden çekiyoruz. Salma sulama. Şöyle 15 hata bir mandallar var. Sulaması öyle yapılıyor. Şimdi mandalları 15 hata bir çektiğimiz için bizim makinamız ona göre uygun. Beşli gübre makinesi Cansa'nın yüzlükle atıyoruz.
Abi şu an pamuğun yapraklarının böyle tozla biraz yıkanması lazım. Haşerelerin de böyle de önüne geçilir yani. Bu da bir yöntemdir. Granüllü şeker gübresi kristal böyle toz şeklinde değil. Normalde içerisinde azotla kükürt var. Yani kükürt desteğini de sağlıyor biraz pamuğa. Yani çiftçiler arasında da biraz şekere benzediği için şeker gübresi deniyor. Aslında şekerle bir alakası yok denilebilir yani. Şöyle pamukta taraklanma da var. Şöyle göstereyim. İlk suyu daha pamuğun. İlk suyu genelde herkes Amik Ovası bölgesinde pamuğa suyu verdi. Şu an biz ya 7 Haziran ya 8 Haziran tarihinde suya başlayacağız. En son biz kaldık diyebiliriz. Ama şöyle bir şey var. Bu bölgede pamuğa su verenler genelde pamukları sararıyor. Biraz daha geciktirip ondan sonra suyu vereceğiz. Su ne kadar gecikse o kadar iyi. Bu pamuğa boy olarak gelmemesini istiyoruz aslında. Bizim bu bölgenin toprağı aşırı derecede güçlü. Pamuk suyu yediği an hemen yükseliyor. Pix ata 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 pamuğu çökertmeye çalışıyoruz ama olmuyor. Pix de çökertmiyor pamuğu. Onun için 8 Haziran ya 7 Haziran ya 8 Haziran ikisinden bir tanesinde suya başlanacak yani. Şu an ilk gübre şeker gübresi. Sonraki gübre artık ne atılır tam olarak bilmiyorum. Çünkü pamuğun gidişatına göre o gübre de atılacak. Ondan sonra ilaçlamalar başlar zaten büyük ihtimalle. Yani şu an <clears throat> zenk falan gözükmüyor pamukta ama şöyle tek tük bazı yerlerde kurt şeyi var, vurması var. Onlar zaten sudan sonra artık başlanır. Şu an ama yine kurt gözükmüyor. Yani bir ara vurmuş geçmiş. Havalar tekrar ısınınca onlar da kayboldu. Daha başka ne anlatabilirim size? Zaten gübre atımı üzeri Cansa 5'li. Bizim hatlar 15 hata 1. Tarlanın ekim alanı. 15 hatta bir şöyle bir mandal var yüksek. Zaten sulama yöntemimiz salma sulama. Asiden suluyoruz tarlayı.
Arkadaşlar o bahsettiğim hani kristal dediğim şeker gübresi şu an bu. Diğerlerinden biraz farklı, eski şeker gübrelerine göre pirinç tanesi gibi böyle. Üre gübresine de biraz benziyor tane yapısı.
Şimdi dökülmesi daha kolay oluyor makineden böyle olunca. Bir de diğeri gibi toz değil. Genelde toz oldu mu makinenin dökülmesi biraz sıkıntılı oluyor. Ne kadar döküldüğünü tam ayarlayamıyoruz. Böyle atıyoruz bunu da.
Arkadaşlar bu gübre atımı da böyle devam ediyor artık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bereketli bir sezon olur inşallah. Artık suya başlama videoları falan da gelir. Asinlerinden nasıl su çekiyoruz? Tarlalar nasıl sulanıyor? Onları da çeker ben size gösteririm. Kendinize iyi bakın. Daha iyi videolarda görüşmek üzere.
8 dönüm yer yapılır lan.